Yok
Ama
yer yok amına koyayım.
Adam bir parça alır.
Yok yok hakikaten ben
Hastanedekiler iki ayağım da yerde benim.
Kanka,
Ha o senden bitirdim.
ben ayağıma geldi de sen hiçbir şey yapamadım.
O benim üstümden atladı ya direkt Ben atlamasa ayağı yerde kalsa ben bükerdim ayağını.
Kanka sabaha kadar öyle özel özel tutuyorum.
O direkt atladı, ayağını yere basarken yandı.
Sonra gideyim parçası Yani
Ulan
bir parça var alamadım abi.
İyi Allah'tan ayaklara yanmasın.
Tek pozisyonda.
Ya ayaklara yanmasın.
Sonradan kafaya geldim.
Ama şu adam olmalı ya. Öyle bir adam olmalı var.
Aynen ya.
Ama beni, beni çok iyi besledi ha.
Yaparsan fazla değerlendiriyor amına koyayım.
Adam böyle çarptı koyar.
Beni çok iyi besledi ha.
Yani bugün kahraman olsaydı Munir ne olacaktı zaten?
Adamlar zaten onlar onu da. Ama adam abi pasını da veriyor. Şutunu çekiyor. Ama böyle bir adam lazım.
Oğlum bak işte adam bir böyle kullandı.
Ama
Çarptı böyle adamı çoğaltmadı.
Ya öyle adamlar kahraman çoğalıp iyi konu yaparsın bak.
İki yerde burada o kadar tuturken vermiyor. Açmadı bana. İlk defa ha. O öyle siktir ama. Ben de vurdum ne kadar adam yaptı dedi.
Yok oğlum sen de iyi vurdun. Lan valla yani
İyi, iyi, iyi.
Fiyatını indirme lazım.
Sen, sen bayağı iyi vurdun orada.
Yani buraya almamız lazım oğlum.
Ama bir şey diyeceğim.
Hem hem zor.
Bir şey diyeceğim. Sen diyorsun ya. Hadi L oldu. Bugün, bugün en iyi kırılan Osmanlı amına koyayım. Nerede o? Olduğu yere bildiğin omuriliğini bir çökmüş gibi amına koyayım. Olduğu yere kaplandı ya amına koyayım.
Kanka topu alabilmek için her şeyi veriyor. Bir bakıyor gidiyor top.
Ben katladım Osman, haberin var değil mi?
Sen de olsa F D mi oldu?
Sonra öne patladı bir kere.
Ne? O kişi katlamış.
Origami oldu amına koyayım.
Sercan abi bak durumundaki gibi rahat.
Oğlum benim biyonik yaşımı araştırdın mı sen?
Hakikaten senin ne yaşın?
Biyonik
Oğlum bugün oğlum ona biyonik dediğini şükür. Şurada kontrpiye kontr plak dedi amına koyayım.
Oğlum
Adam kontrpiye kontr plak diyor amına koyayım. Yok dedim sınıfta ayıp ediyorum amına koyayım.
Hamama gidelim.
Oğlum Fenerbahçe'nin stadları çarptı.
Sakin olun ya.
Topçu bulamadım. Ben kucağına
Geçen aradı ya. Saat on birde Bak bunun benimle uğraştı oynayamadım.
Abi Burada çiğden kapanıyor.
Şunu oynayamadım. Bunu oynayamayacağım senin yüzünden.
Sen maçın başında yaptığını gördün mü? Ben uğraşım diyor ya. Orta sahanın oralarda falan ayak dışıyla kaleye vurmaya çalıştı. Top, çocuk korner kullanıyor ya. İki metre falan sonra geldi böyle.
Sen niye geliyorsun amına koyayım?
Kaleye, kaleye vurmadım değil mi oğlum?
Hayır, oğlum ben banyo aşağıya Veli bıraklar.
Duvardan çıkmaya geri atmaya çalıştım dedim. Bana baktı gülmeye başladı. Kaleye vurmuş ama.
Hoşuma gidelim dedim.
Ha.
Ben seni yuvarım dedi arkadaş. Ben de dedim ki iyi bari banyo geniş.
Ama
Kovala kovala kaç yaş Yakalandığım yer.
Rahat rahat rahat. Allah Allah.
Yakalandığım yerde.
tam yakın şeye nokta. Ali zıpla bir kesti amına koyayım. Eğer Ali kesti var ya.
O kadar güzel bir Osman.
Ben de konuşuyorum ya.
Kişi sayısını azalt, burada kalanlara çay söyle.
Söyle neden ben biliyorum.
Oğlum işte gittikçe gidenleri say ama onlar geri kalanlara çay söyle.
Böyle beş tane şey beş altı tane. Sen on tane on tane söyle on tane.
Sekiz tane saat.
Benim karım bekliyor, ben gidiyorum. Arabada lan. Oğlum siz ne cins bir çiftsiniz ya. Anlatırken de.
Abi defolun gidin Aydın'a mı gidiyorsunuz, Elazığ'a mı gidiyorsunuz, rahat bırakın beni ya.
Hiçbirine gidemiyoruz ama.
Ya madem içmi değil, onlar çıkıyor yani.
Ben bayılmışsam var ya. Ya adamın Fatih. Acun.
Çok kötü oldu.
Değil mi?
Acayip kötü oldu.
Cümleten hayırlı akşamlar.
Yarı yarıya.
Akşam
Uyumazsan pasaj.
Adam şimdi şampiyonluk...
Ben sevdiremedim ama.
Lan Bilal! O şampiyonluk sözü vermeyeceği kadroyu nerede kuracaksın?
Bu akşam benimle uğraşmam lazım. Maç başlamadan uğraştım. Ayağıma toplayınca bir şeyler oldu.
Akşamlar yaparız Hem kazandığın yer olsun şerefsizim.
Diyorsan telli telli fotoğrafım ver.
Kör gibi ağlayanlar konuşmasın ya.
Nasıl vazgeçiyorum ya ben?
Aa, ağlayanlar konuşmasın ya. Hadi beyler görüşürüz.
Bravo beyler.
Ayağınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Gözü. Bunlar bizim bir kaybettik, buraya getirecekler lan.
Ali, Ali,
Hayır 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 hayır. Zıp mı? Hadi git.
Hadi gel.
Önünden önünden
Aferin.
Oğlan abi uğraşıyor.
Osman ayağına sağlık.
Oğlan abi uğraşıyor.
Hadi geçmiş olsun.
Oğlum o var ya, hani tam fethiniz Fenerbahçe'ler olur ya, onun hiçbir şey yok. O üzerinde Fenerbahçe forması var ya, hani Fenerbahçe'de şunu da ister çok aleyküm sayarlar.
Tamam işte al maç.
Hayır o anlamda demiyorum.
iki bin on sekiz forması.
Bu seneki kadro bir tane maçı doksan dakika izlemiş, ya öyle Fenerbahçe.
Bir kere ben diyeceğim bak. Allah
Ha ben onu fazla izliyorum, o adam izliyor.
Ligin anası sikildi ya. Beşiktaşlar bile bu kulüp oldu.
Ya ben lig başlarında lig başında ben bunlardan o
Önceden konuşuldu bunlar. Bunlar konuşuldu.
Yakında Serdar, Serdar Atar biliyorsun.
kadar mutluydum ki. Oğlum benim pisliğim mi lan?
Oğlum ne oldu lan sana abi ya?
Oğlum Mustafa nasıl?
Var mı? Manita, manita var mı?
Kanka sen bir daha daha takım görme. Olursam da sana iyi amına koyayım.
Yani bak maçtan bir saat önce emcik, maçtan bir saat önce emcik getiriyorsun gözle maçta gelip bize orada bizi yaptırıyorsun.
Şort değil mi?
Affetsin bakalım.
Öyle bir şey ya. Muhammed Muhammed öyle.
O kadar detay kasma. Biraz yüzeysel oldu bu.
Ne amına koyayım abi?
Oğlum oğlum ha ne oldu?
O kontrat işisi.
O sezonda yer olmasa yolu falan geçer.
Oğlum önün duvar amına koyayım. Sen niye o kadar hızlı gidiyorsun? Hayır beni geçmen nereye gideceksin amına koyayım?
Amına koyayım duvar tarafındaydı. Buradan oraya çektim ben.
Oğlum, hayır diyelim ki ben orada hiç yokum amına koyayım. Ben yine duvara çarpacağım zaten. O kadar hızlı gittim amına koyayım.
Adam ayak üstüne çapraz dedi. Sen vurdun düzeltin.
Evet güzel ya.
Dışarı olur ne olur lan bunu?
Allah Allah. Bir pansuman yapayım dedim. Ama ben de abi.
Ya o değil de ben de orta sahada iki kişinin arasından çıkarken iki kişiye bir şamar çarptım.
Ben ben
Abi ben de gerçek yok. Bu düşüşler adam bu kadar adam yapmak.
Şapıtı koptu arkamdan. Arkamdan çarpar.
Ben
Evet.
Yok yok ben bir tane bağ diye koydum birine ama.
Özgür.
Kime koydum bilmiyorum.
Biliyorsun ama bu düşüşler adam bu kadar azaplar normal ya. Şey
Kanka kilo,
Kanka
normal değil yani.
kilo
düşmeyi biliyor diye boşa demiyorum.
Abi onu biraz da bir fırsat çekeyim nasıl düşüyor?
Kanka kilo al. Eğer kilolu olsa var ya, kesin kırılır gelir. Benim falan öyle uçtuğumu düşünsene.
Seni düşünemiyorum ama. O sene bir kere var yalan atardım adam. Yani sana bu sahada da öyle omuz koyacak bir şey kalmadı. Vursa bu tarafa gider mesela. Git be amına orada altına kadar seni öldürecek. Gel. Lan ben benim demiyorum onu diyorum ya.
Orada da
Bir maç rakip olduk.
Eee.
Hani böyle konuşuyoruz. Ben de orta gidiyorum falan.
Lan oğlum.
Bak geldi bana onu attı.
İşi şova döküyor, yalandan yaratıyor, altına gidiyor amına.
Gel, geldi bana onu attı, kendi yerdeydi amına koyayım.
Hadi ayağını uzat.
Ya ben
Yerdeydi amına koyayım ya.
oğlum ya. Ben de pansumanı ben yaparım.
Hastaneye gidiyorum. Hastaneye gidiyorum ben dedim seni.
Gel gel gel.
Bana onu böyle yerde yüzü kurbanıyor amına koyayım.
Halı saha maçından çıktım da şey e, maçın analizleri var ya böyle işte Rasim Ozan Kütahyalı, Emre Bol falan.
Nereye gitti? Yeni motor var ya.
Çok iyi.
<laughs>
Oğlum iki motor da yok.
En son
Bunlar nereye gitti?
Ha. Ha ben bulurum ya.
Tabii.
Tam hastaneden bulurum. Ya ben de var telefonda da kayıtlı zaten.
Abi yok ben biraz gelmiyorum.
Tamam.
Böyle Böyle bastıyla
Tamam.
Hayır ben
gelmedi.
Hadi Allah'a emanet ol.
bayağıdır şöyle yarım senin arkamdan geçemem, tersine geçemem.
Görüşürüz.
Ben yok abi.
Ama bak kazanan takıma geçmem senin için bir avantaj.
Geçen hafta şov yapıyordum burada.
Kanka biz bununla rakipken
Yine biz dedim bak.
Ben geçen hafta şov yaptım.
Biz bir şey mi diyorsun işte kazanan takıma geçmem diyorum işte.
Bu hafta benim moralim bozuldu o yüzden öyle.
Erdem, biz bununla rakipken her hafta benim bunu attığım bir çalım var. O da soldan doğru gidiyorum, yanından geliyor iki kişi tak buna bacak arasına bir koyuyorum ayak dışıyla arkasına geçiyorum, tamam mı? <laughs> Bayağı bırakamıyorum amına koyayım.
Benim bir yeğen var, niye böyle mutlu olsun diye böyle oyunlar yapıyor.
Abi.
Hayır öyle.
Halı saha maçından çıktım abi. Tam T C'yi atacaktım herhalde.
Bir şapaladım bacak bana.
Dayına dayı. Ha abi şimdi beni de aradı.
Bizim
İyi çıktı lan.
Osman abi zeki vurdu. Çıktı kafaya ayağımın altında kaldı.
Bana
Oğlum Mükemmel'in şurada üç kişinin içinden çıktı.
şey mi? Bilet mi?
Eee.
Dedim ya Messi misin amına koyayım neler yapıyor dedim.
Ama ben atacağım diye sonra kaçtan benim
Ama bir şey söyleyeyim mi? İbne harbi Messi gibi çıktı bak.
Değil ya. Harbiden. Evet.
O da öyle çıkıyor ya amına koyayım.
Tamam abi görüşürüz.
Ayağının üstüyle basıyor, kesin altına çıkıyor falan bir şeyler. Bırak. Abi oğlum toprak yapma lastiği tutuyorum.
Orada durdum orada. Aa. Bana
Ne oldu lan?
Geçtim biraz çıktım topa yanlış baktım altında kaldı.
Ya hiçbirini değil de şuradakini hiç vurdum Ali kesti zaten ona kaldı.
Lan Ahmet de sakatlıyordu kendini. Topun üstüne zıpladı. Gördün değil mi?
O çok, ben o kadar korktum ki ondan arkadan izliyordum.
Esnek biri, esnek biri olmasaydı orada ayağını götü başı yani esnek biri olmasa orada.
Gitti oraya gittiydi. Yani bugün Galatasaray'ımız dördü beşi vuracaktı yani.
Adam ama sen e, altı pasta vursun abi Osman adam ya.
Ya ben onu demiyorum. Ben yavaş hareket edip yukarıya çıkartayım, vurayım diye düşünürken topun üstüne bastı zıpladı.
Bayern Münih Galatasaray maçında Icardi karşı karşıya kalıyor amına koyayım on metre top sürüyor. Top on metre top sürmesi on beş saniye sürüyor ya amına koyayım. Ondan sonra Panenka ile şey gol atıyor yani dibine girip çıkmış aslında. Aynı onun gibi amına koyayım. Şuradan şuraya gelecek. Arkadan slow motion'da izliyorum zannettim ya amına koyayım.
Amına koyayım bir yer hızlandığım kanatta yine niye söylemiyorsun göt laneti? Niye söylemiyorsun onları? Hocam valla var mı çok böyle şeysin ya. Hani böyle eee takım arkadaşın bulunsa onu kötülemek için gelmişsin
Ne? He.
Yo.
bunu. Hani kendi kötülüğünü görmeyen bir malsın ya. Ya ikimiz de iyiyiz ama kendini iyi olan da arada sırada tebrik et ama.
Yo.
O orada bu orada mesela kardeşim kusura bakma sana bir şey dönüş yaptım ama. <laughs> Orada bir dönüş yaptım orada bir yaptım ya. Orada mesela diğer tarafta Osman'ın biraderine. Attın mı?
O biraderine sayma zaten. Osman'ın biraderi tamam mı? Beyin gücü şey
Ya aynı anda tam işlev görmüyor onu anladım.
Osman'ın biraderi hangisi?
Şey defansta duran Serdar abi var ya.
Nerede? Ahmet nerede şimdi?
Çocuğun zaten beyin gücü şeyi amına koyayım timingi hatalı.
Ahmet bizim hastane klinik etti.
Bir saniye geriden delay'li geliyor amına koyayım. Çok farklı zaten.
Ahmet değil ya.
Ahmet şey değil mi?
Belediyespor'dan yok.
Ben bugün maça başlamadan önce buna dedim bak.
Hala kazanamıyor mu?
Maça başlamadan önce buna dedim. Kalede Salih dedim. Kesin kötü stoper. Ayağı kötü stoper. İki tane de bal top gelir geldi zaten.
Aynen öyle.
İki kere sen kazandın zaten önde presi yaparak.
Bana iki kere, hayır bana iki kere önden attın mı?
Ya bana bunları söyle bana amına koyayım.
Kaç
Bunları söyle Özgür bana.
Ondan şey için diyorum hani. Çocukların ayağı kötü zaten. Hani onu maç başlamadan söyledim ama.
Ben müsait maç kurbanı.
Cemil abi! Bir soğuk su var mı abi? Herkes sus.
Adam parasını ödedi mi lan geçen hafta?
Herkes sustu ama. Oğlum Mustafa Mustafa'ya bak ben aradım. Buraya aradım. Salı aradı. Bu Mustafa ne biliyor musun? Bizim pazartesi dokuz on bizim burada şeyimiz var, aboneliğimiz var. Cemil abi biliyor. Onlar da kaleci para vermiyor. Mustafa da o hafta sabit kaldı ya. Vermeden basmış gitmiş.
Kanka şunu atsanız amına koyayım.
Nasıl saat kaldı?
Ben göremedim arkam dönüktü amına koyayım.
İçim sızladı lan. Vallahi içim sızladı lan.
Ben de ben kalede
Kur'an çarptı.
Ben göremedim amına koyayım.
Hani bildiğin yamuldu ya.
Vallahi. Oğlum ben ne bileyim onun o kadar hızlı olduğunu amına koyayım değil ya.
Ben senin o hamleyi yapacağını düşünmeden çekilirsin diye düşündüm.
Ben topun önüne gittim her türlü aldım.
Vurunca şöyle
Kanka ben topun önüne geçerim. Ben çekinmem ki orada. Bunu herkes bilir amına koyayım ya.
dalga geçme bak. Tarih ayağının dışıyla çapraz çapraz gidiyor.
Hı hı.
Sen bir koydun, gene bir yapıştı gerçekten L oldu ya. Benden vurunca.
Abi şu şey var ya. Lan direkt betona yapıştı. Şöyle bir adam büyüyor böyle adam şeyden aşağı kayadan gidiyor.
Yok o çeneye düştü.
Şunu bir de zaten bana bırak. Ama ben harbi kestim abi orada. Ki ben orada ayağı sokarım yani.
Biraz biraz daha bu tarafta olsa hiçbir şey olmazdı. Yani en azından şimdi güzel giderdi.
Ya boş ver düşerse bir şey olmaz orada zaten.
O ayrı da böyle böyle çarpınca dedim böyle kafaya da zaten o yere falan vursa hani şeye betona.
Allah'tan şu direklere denk geldi. Ona denk gelse.
Ha bir de o var ama. O direkleri hep toplara denk geliyor ama.
Vallahi kafasının yarıldığını kafasının yarıldığını bilmezdim.
Esnek yerine denk geldi Allah'tan yani.
Saçları dikti duman.
Esmer biler biler ama.
Aynen. Şuralara çim toplar abi kafayı dikmeye bana
<laughs>
Saç da ya. Eee.
Bu ekilmiş halde mi?
Oğlum ben
Ha.
Tabii canım.
falan yapıyorum.
Ha? Adamların bir tane kimse çıkamaz ama.
Senin yüzünden. elli tane gol kaçırıyorum. Ne yapayım sana bağırmayayım da?
Bak. Şu halı sahada ikimizden başka birbirine bağıran yok. Biz de aynı takımdayız amına koyayım. Karşı takımda falan.
Ama harbiden öyle ya. Her olayı atlıyorsunuz ya.
Abi, o da ya o ki biz kendimizi biliyoruz onu.
Abi Orada abi böyle bir şey yok. Hayır.
Ama ne gerek yok ki.
Adamlar gol yese de bağırıyor, yemese de bağırıyor.
Ama hiç inkar ediyor musun?
Biz dikkat ediyoruz.
Sahada inkar ediyoruz. Sahada inkar etmiyoruz.
Hayır. O o rakip takımın şey psikolojisini bozmak istiyor.
Bende inkar yok. O sahada, sahada inkar var abi.
Benim niye psikolojim bozuyor zaten böyle?
Sahada her şey inkar var bizde.
Bu hafta iyi Allah'tan iki tane kesecek golüm var ya. Senin de o kaçışında o okşar bile göstereyim. Bakın Özgür kaçıyor burada.
Siktir git ya.
Icardi gibi boş olan yarar.
Sen haftaya benim rakibim ol. Ben full olacağım.
Ben Ya.
Icardi gibi boş olan yarar.
Vallahi billahi doğru söylüyorum, ben görüyorum, demiyorum.
Hayırlı akşamlar.
Kaçtığını da gördüm yani, gördüm.
Ben <clears throat> orada bak videoyu izle zaten ilk sana bakıyorum.
Ayak koyun, ayak koyun.
Sen öyle işaret yaptın gel gel diye ben fark ettim.
Gel dedim, sonra ben dışa çıktım.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar abi.
Git lan yüzüncü yılda falan kutlama yap amına koyayım.
<laughs> O lan bir de bizi bekle de beraber gidelim. Sen bilmezsin şimdi nasıl kutlayacağını.
Harbi bilmiyorum ya.
Kaç yaşındasın lan? Abi ben bir yaşında kaç yaşındasın?
Geçecek bu arada ama.
Oğlum harbiden çok kötü bir şey değil mi lan? Lan on üç on dört yaşında çocuk kutlama bilmiyor ki amına koyayım.
Oğlum.
Babası ne derse onu yapar amına koyayım.
On Kironun, Kironun, Kironun beş kupası var ama.
Baba bir şey var mı? Trabzon o şampiyonluk oldu ben göremedim.
Yazık günah ya. Gidelim ya. Sabahtan Allah'tan işimiz yok lan.
Ben sabah sekiz buçukta açıyorum.
Sanki gaz basıyor ama. Dokuzda gitsen olur.
Ablanın bereketi var. Gidecek adam arıyor doğru. Sen yapayım.
Ne?
Ne güzel.
Ne?
Bir şeyler tutuyor.
Volkan'la yemek. Yolun arabayla gittim değil mi?
Beyler iyi geceler.
Gideceğim valla.
İyi geceler abi.
Lütfen görüşürüz.
Efe görüşürüz.
Bir araba tutamam zaten.
Görüşürüz abi.
Ben de ehliyet yok ya.
Ne oldu lan? Birine sürdürürsün. Ne oldu? Araban olsun da.
Şoförüm çok ama.
Tamam. Arabayı al da birine sürdürürsün.
Volkan hiç araba şey değil. Böyle bayağı şoför çok ama.
Lan fark etmez ama.
Valla.
Sen arabayı al kime sürdürüyorsan sürdür. Bana ne amına koyayım ya.
Bu arabayı sırtımdan nasıl seviyor var ya.
<laughs> Oğlum beni ilgilendirmiyor amına koyayım. Bizim param nerede ya? Lan diyorsan ye.
Sizde şey de var mı lan?
Çeksene.
Yok lan. Aylık böyle kiralama falan.
Yok.
Nasıl? Satın alma falan.
Yok amına koyayım. Alıyorum gidiyorum işte. Veriyorum paramı. Gidiyorum kadar yapıyorum ben işimi. Hayırlı olsun.
Tanıdık tekrar var mı? Abi.
Vallahi.
Evet.
Ben kabul çalışıyorum. Bana Allah aşkına şimdi bilmiyorum tanıdığım düzgün rentler var mı amına?
Şimdi ayak taşından önce sigorta oluyor.
Nasıl yani?
Yarın var mı lan
Bak benim odamda on tane araba var.
Ama ya soran olur mu? Benim ne sorunum var Allah.
Benim orada on tane araba var. Hepsine on beşer bin liradan on sekiz yüz elli bin lira orada duruyor.
Senin var mı tanıdığın? İyi ararım öyle bir şey. Kim tanıdıklar kim?
Kim lan bunlar? Var mı ya? Nerede lan?
Yanlar, ben yoksa
Yok yok hiç vermiyor.
Ama iki hafta önce yok lan.
Cemil abi İban nerede abi?
Benim var ya benim parmaklar
Ya. Arkadaşım oldu ya.
Orada sen bir zamanlama hatası yaptın.
Tam toprağımda tam tak geçti yazdım.
Şurada beni düşürdüğünde bana vurduğun bu topa mıydı abi? He? Şurada beni düşürdün ya sen. Topa mıydı bana mıydı? Yok valla topa. Ben seni vurdum. Yok ben hayatta öyle top.
He şu şunu senin, senin orada tutuldun diyorsun değil mi?
Hayır kaç, kaçırdın ya abi. Şu köprüsüne düştün ya.
İşte sana bir şey söyleyeyim mi? Nokta faul Volkan. Ayağını koydu, topu topladı. Sen topla gitmeye çalıştın. Sekizde uçtun amına koyayım. Senle gram alakası yoktu o pozisyonun yani. Ben o an demedim bir şey sana.
Ya top arada kaldı. Top şeyde, top arada kaldı yani.
Ben o an bir şey demedim tabii ki de. O an senin faul talebini destekledim yani.
Ama
Pozisyon tertemizdi.
Galiba böyle şeyler de olsun. Kaledeyim. Uzun top atıldı.
Açıldım.
Açıldım.
Manyak amına koyayım, orada girilir mi o topa ya?
Açıldım. Koşarak geliyor. Hiç hız geçmedim ben de.
Lan deli amına koyayım.
Ya dedim o çekilecek.
He gördüm gördüm şurada. Şey topa vurdum.
Ya o çekilecek ya ben çekilecek dedim.
Şey, gençler, para vermek kim var?
İki yıldır benim dedim şu an amına koyayım.
Vurdum. Ayağım.
Ne var?
Gençler, para vermek kim var?
Kimin?
Ha tamam, Selahattin abi şey, Özgür'le Efe tamam. Volkan. Doktor hadi gidelim. Eline ayağına sağlık kardeşim. Eline ayağına sağlık.
Abi görüşürüz, kendine iyi bak.
Ben var var mı?
Hadi gidelim.
Bir şey unuttuk mu lan?
Büyükleri sana değil mi?
Bende cüzdan var mı ya?
Rıza bırakma.
Ama böyle büyük bana
Adama bir tek sen şu bırak.
Yo ben attım lan İBAN aldım.
Şeye bırak.
Sizleri bana aldı ya. Ben attım.
Parmağını bokuyor eline.
Çok iyi bir
O adamın alışından anlıyor. Adamın bak şu adım hafif he.
Ha ilk sağı böyle hafif bir uzun atıyorum ya.
Ne bileyim şu an yere sağlam basıyor.
Aynen. Derken hafif bir şunu uzun atıyor.
He. Öbürü beklersin.
Sonra tık deyip bam diye koyuyorum. Nokta son. Bunu gireceğini varsayamadım. O da geri durmadı. O yüzden. Olmasa iyi.
Ben de ben oraya koydum.
Lan benimkini de ver diyor. Bir de geri gelecek. Abi yok ya. Ben aldım.
Tutma dayı ya.
Göremedim.
Benim oğlum tutma adamı dayı.
Evet, bu da
Hayır hayır.
Hadi.
Très bien. Yavra. Hadi.
Tamam.
Tar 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 Jibril. Jibril tar.